Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni Clio RS testinden sesleniyorum. Renault Sport tarafından hazırlanmış çok ama çok özel bir otomobil bu. Çok özel olmasının sebeplerinden birisi Formula 1'den tutun da motor sporlarının birçok branşına otomobil hazırlayan bir takım, bir ekip bu. Ve bu ekip tarafından Renault'un spor yol otomobili hazırlanıyor. İşte bu tarz bir ekip, yani dünyanın sayılı önde gelen çok sihirli ellere sahip mühendisleri tarafından hazırlanmış bir yol otomobilini kullanıyor olmak bana daha sürüşe geçmeden önce açıkçası çok fazla heyecan veriyor ki sürüşte de çok farklı bir durum olmadığını sizlere belirtmeliyim şimdiden. Renault Clio RS'te son neslinde çok ciddi değişimlere gitti aslında baktığımız zaman. Eski nesillerine göre artık bu otomobilin biraz daha fazla günlük kullanım için de uygun olmasını istemiş Renault ve Renault Sport'ta bu şekilde otomobilin ayarlamalarını yapmış. Çok ciddi değişimler artık bu otomobilin sadece mesela selefine göre 5 kapılı olarak sunuluyor olması ve bunların yanı sıra Clio RS artık sadece 6 ileri oranlı otomatik şanzımanla sunuluyor ve de eski nesillerinde bildiğiniz gibi daha çok atmosferik 2 litrelik bir motor kullanılıyordu. Ama artık daha düşük hacimli 1.6 litrelik turbo beslemeli bir motor yer alıyor Clio RS'de, aslında güncel modern birçok rakibinde olduğu gibi. Nasıl bir motor bu? 1.6 litrelik ünite tam 200 beygir güce sahip ve 240 Nm tork değeri üretiyor. Modele 6.7 saniyelik 0-100 değeri veriyor. Bu veri selefinden çok ufak farklarla biraz daha iyi. Düşük hacimli turbo ünite atmosferik üniteye göre daha tok bir ses sunuyor size. Yani o motorun sunduğu o yırtıcı akustik burada kendini bir nebze daha tok bir sese bırakmış durumda. Clio RS artık 3 farklı mod ile karşımıza: normal, sport ve race modu. Normal modda özellikle akustiğin, yani bu sesin çok fazla olmadığını hissediyorsunuz içeride. Kabinde alt devirlerde özellikle turbo motorların karakteristiği var. Kabinde çok fazla ses yok. Devir çevirmeye başladıktan sonra 4000'lerden sonra Artık daha fazla bir ses var. 6500'lerin civarında üst vitese geçiyor ve ben şu vites değişimleri sırasında çıkan sesi açıkçası hiç beğenmedim. Sport modundan bahsedersek eğer normale göre daha hisli direksiyon ve gaz tepkileri var. Burada artık daha fazla performans hissediyorsunuz ama kontrol tamamen sizde değil. Mesela elektronik sistemler hala devrede. Sadece ufak çaplı biraz daha normale göre kaymalara, önden kaymalara hafif çaplı izin veriyor burada. Yani kontrolü birazcık size veriyor işin özeti. Mesela şanzıman dahi manuel moda alsanız dahi 6500'lerde duyduğunuz sesle birlikte üst vitese geçiş yapıyor. Burada eğer Clio RS ile baş başa kalmak istiyorsanız yapmanız gereken şanzımanı manuel moda almak ve burada bulunan RS butonuna biraz daha uzun basmak. İşte artık otomobil tüm elektronik sistemlerden kurtuluyor ve bilek sistemine geçiş yapıyor. Yani burada çok çok daha otomobile bütünleşmiş olmanız, bu otomobile ciddi anlamda otorite kurmuş olmanız gerekiyor ve Polo GTI'den en fazla ayrıştığı noktaların başında da bu geliyor. Artık otomobille tamamen baş başasınız. Maalesef bildiğiniz gibi Volkswagen sizi Polo GTI ile baş başa bırakmıyor. Performanslı olmayan günlük kullanımda bu otomatik şanzımanın işleri kolaylaştırdığı kesin ve daha günlük kullanıma uygun bir yapısının olduğu kesin. Daha yormayan yapısından dolayı ama performanslı kullanıma geçtiğinizde bu şanzıman performanstan taviz veriyor mu? Maalesef evet. Race moduna geçtiğimizde şanzımanla ilgili en büyük değişimlerden birisi kesiciye giriyor olması. Ve bunların yanı sıra artık daha hızlı bir geçiş var. Yani normal moda göre daha hızlı bir geçiş süresi var ama mesela bir DSG ile kıyasladığımızda şanzımanın biraz daha performanslı kullanımda hızlı olmasını bekliyorsunuz. Burada bu otomobilde en sizi eğlendiren detaylar performanslı kullanımda özellikle ön taraftan gelen kaymaların mesela bir Polo GTI ile kıyaslandığında bu otomobilde daha geç geliyor olması. Bunun sebebi ise bahsettiğim gibi bu otomobili bir motor sporları ekibinin hazırlıyor olmasının etkileri var. Kesinlikle var ve çok sert olan bir karakter var, yapı var. Çünkü süspansiyonlar çok sert ve hissi direksiyonla da birleşince sizi çok fazla eğlendiren bir sürüş doğuyor. Yani virajlardaki ortalama hızıma baktığımda kesinlikle ortalama bir ateşleşmeyin daha üzerindesiniz. Bu çok teknik, çok atletik bir otomobil. Sizi sürekli çalıştıran bir otomobil. Her detayıyla ama bu şekilde. Yani süspansiyonların ötesinde bu otomobilde benim frenler de çok ama çok hoşuma gitti.
Launch kontrol ile kalkış yeni Clio RS'te mümkün. İki koltuğu kendinize çekiyorsunuz. Onay veriyor. 2500 çıkıyor ve freni bıraktığınız an eğer manuel moddaysanız işte bu şekilde en temiz kalkışı yapıyorsunuz. Çok sert süspansiyonlar var bu otomobilde ve hisli bir direksiyonla da birleşince tabii motor sporları dehası bir ekip hazırladığı hisleri var. Ve de ön tarafta tutunma kayıplarının, özellikle patinaj kayıplarının başladığı noktalardan itibaren elektronik diferansiyel kilidi sizin bu otomobille çok daha dengeli bir şekilde virajlardan ayrılmanıza sebep olabiliyor. Bu çok sert olan yapısından dolayı Clio RS virajlarda performanslı kullanımda size çok fazla keyif veriyor. Mesela modeli bir Polo GTI ile kıyasladığımızda önden kaymaları biraz daha geç başlıyor burada. Ancak bu sert olan yapı şehir içi kullanımda, yani günlük kullanımlarda yani o şekilde bir kullanımı artık Renault yeni neslinde Clio RS'i itti diyoruz ya. İşte o şekilde kullanımlarda bu sert yapı modelin konfor seviyesini biraz düşürmüş. Tasarıma baktığımız zaman özellikle Renault Sport ekibinin F1'de elde ettiği tecrübeleri hani burada daha fazla görebiliyoruz. Daha farklı bir body kit dikkat çekiyor. Ama bu body kit sadece tasarımsal olarak standart versiyonundan farklı değil. Otomobile çok ciddi bir aerodinamik katkısı da var. Önde büyük tutulan hava girişleri ve o hava girişlerinin açıları, arka tarafta tampona yerleştirilen difüzör çok ciddi bir şekilde F1'de elde edilen tecrübelerden yararlanarak ayarlanmış. Yani burada ayarlanan o difüzörün açıları ve ön tamponda yer alan kıvrımların açılarıyla otomobile daha ciddi bir aerodinami sağlanmış ve bu şekilde yüksek hızlı virajlarda sizin tutunmanıza daha fazla bir katkı sağlayan karakteri var Clio RS'in. Bu tamponların yanında bence jantlar da çok güzel görünüyor. Dışarıdan içeriye geçtiğimiz zaman işler ne düzeyde? Fazla standart bence. Yani içeriye geçtiğiniz zaman o dışarıdaki görsel ziyafetten çok da fazla bir iz göremiyorsunuz. Direksiyonun altında bir RS logosu, işte ön konsolda bir Renault Sport logosu, koltukta bir RS logosu. Yani dikkat çekenler bunlar. Bunların haricinde çok da fazla bir şey yok. Ben biraz daha hani dışarısı kadar burada kendimi özel hissettirecek detayları isterdim. Dışarıdakilere görsel bir ziyafet sunuyoruz. Tamam, eyvallah. Ama içeride de hani bu gibi detayları, daha fazla, daha özel detayları beklerdim. Bunların yanı sıra hani içeride konsolda kullanılan malzeme kalitesi de standart versiyon ile çok ama çok yakın. Bolca sert plastik var yine burada Clio RS'te ve otomobilin koltukları da hani öndeki koltuklarda spor koltuk diye geçiyor. Ancak çok da iyi, çok da spor olduğunu yine söyleyemem. Bel desteği iyi güzel ama omuz desteği mesela çok iyi değil ya da baldır desteği yine çok iyi değil. Yani spor bir otomobilde olduğunuz çağrışımını içeride dışarısı kadar Clio RS maalesef veremiyor bence.
Bunların yanı sıra otomobilin ergonomisi, hacmi, içerideki kullanım kolaylığı, kullanım alanı standart versiyonlarla çok yakın. Hani bu anlamda standart versiyonlardan farklı bir durum söz konusu değil ki zaten artık 5 kapılı olmasından dolayı da artık bu çok daha kullanışlı bir spor bir Clio. Burada bu modele özgün en önemli detaylardan birisi Renault'un RS Monitör adını verdiği bir sistem. RS Monitör'e tıkladığınız zaman karşınıza bu otomobile özgün detaylar sizi karşılıyor. Bu otomobille ilgili detayları alabiliyorsunuz. Mesela beygir ve tork eğrisini buradan bir grafik vasıtasıyla görebiliyorsunuz. Ya da otomobilin daha fazla teknik detaylarını, yağ sıcaklığını, direksiyon açısını ve benzeri birçok detayı burada grafik vasıtasıyla görebiliyorsunuz. Ve bunların yanı sıra eğer pist kullanımı yapacaksanız da bu otomobille tur zamanını ölçebiliyorsunuz. Ve de çok önemli bir detay aslında. Yani tur zamanını ölçen birçok model var ama buradan da otomobilin 0-100 ve benzeri işte 0-200 değerlerini ölçümleme bu ekran vasıtasıyla yapabiliyorsunuz. 240 Nm tork değeri çok aşağılardan itibaren sizi karşılıyor ve turbo gecikmesine neredeyse hiçbir şekilde göstermiyor ve torkun görevinin bitmeye başladığı noktalarda artık beygir geliyor ve atmosferik karakteristiğini özellikle sunması adına 200 beygir size çok çok yukarılarda sizi karşılıyor ve özellikle 5000'lerden sonra çok güzel bir sesle birlikte artık burada 200 beygirin bu motorun tadını daha fazla çıkarmaya başlıyorsunuz. Burada atmosferik üniteler kadar sizi kışkırtan bir motor sesi maalesef yer almıyor. Renault burada R-Link üzerinden standart versiyonlarında olduğu gibi RS'te de isterseniz otomobili daha farklı ses versiyonları yapmanıza olanak tanıyor. Mesela Nissan GT-R ya da Renault'un motorsporlarında yer alan Clio RS'in Cup versiyonunun olsun, işte eski çok efsaneleşmiş Clio V6'nın sesi olsun. Yani bu gibi araçların seslerini isterseniz bir ekran vasıtasıyla size sunabiliyor ama açıkçası hani hoparlörden gelen bu sesin çok da iştah açıcı olmadığını ben kendi adıma söylemeliyim. Sadece EDC tipi şanzıman ile sunuluyor. EDC günlük kullanımda bunun gibi otoban sürüşlerinde size kesinlikle bir konfor sunuyor. Bunu kabul ediyoruz ve 3 farklı sürüş modunun olması da aynı şekilde konfora katkı sunuyor ve aynı şekilde yakıt tüketimine katkı sunuyor. Yakıt tüketimi demişken işte performanslı ve ekonomik bir kullanım sonrası biz 10.7 litrelik bir kilometre tüketimine imza atabildik. Clio RS tarzı ve sürüşüyle her zaman olduğu gibi yine özel bir otomobil olmaya devam ediyor. Ancak modele özgü detaylardan en fazla can sıkıcı olanı şu an için sadece otomatik şanzımanla alıyor olması ki performansı bir nebze törpülediğinden bahsettik bu şanzımanın. Ve de ülkemizde yüksek vergi diliminde kalıyor. Yani 1618 cc'lik bir hacme sahip, yani 18 cc fazlalığından dolayı 2 litrelik bir otomobilmiş gibi algılanıyor ve o şekilde fiyatlandırılıyor. İşte bundan dolayı da bu otomobilden daha güçlü, daha hızlı ve daha büyük bir rakibiyle hemen hemen aynı fiyata geliyor.
Bir Leon Cupra ile Clio RS aynı fiyatı sahip. Test taleplerinizi ekranda gördüğünüz Twitter hesaplarımıza ilgili markayı ekleyerek gönderebilirsiniz. Yeni testler için bu videoyu paylaşmayı ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.